Merhabalar Hasan Bey, sosyal medya üzerinden reklam veriyorum ama bir türlü satış gelmiyor. Bunun sebebi sizce nedir? Şimdi burada konuyu en temelden ele almamız gerekiyor. Satışa giden yolu nasıl inşa edeceğiz? Bu satıştaki basamaklar nelerdir? Bunlardan başlayalım. 1. Farkındalık. 2. Etkileşim. 3. Kayıt olma. 4. Dönüşüm. 5. Heyecanlandırma. 6. Tırmandırma. 7. Savunuculuk. 8. Reklam. Bu 8 basamaktan oluşur müşteri yolu. Birinci basamaktan başlayalım. Neydi? Farkındalık. Müşteri yolu basamaklarından birincisi olan farkındalıkta yapılan en büyük hata bu basamağı es geçmek, pat diye satış reklamı çıkmak. Farkındalık basamağını size kadın erkek ilişkileriyle anlatabilirim. Atıyorum ben ilk buluşmaya gideceğim bir kızla. Saçlarımı yaptım, çok janti giyindim, parfümümü sıktım, ayakkabılarımı boyadım, çıktım dışarıya. Kızla buluştum ve kıza ilk dediğim şey şu: çocuğumuzun ismi ne olsun? Ha, o da aynen bu şekilde bana baktı. Neden? Beni tanımıyor. Ne yapacak bu kız? Arkasına bile bakmadan kaçıp gidecek değil mi? Seni hiç tanımayan bir kitleye sen direkt satışla çıkarsan alacağın tepki bu kadın erkek ilişkisindeki diyalogla eşdeğer olacaktır. Peki ne yapmamız lazım farkındalık basamağında? Ben o kızın karşısına çıktığım zaman merhabalar, ben Hasan Bölükbaş, dijital pazarlama ve satış stratejileri uzmanıyım. Hobilerim şunlar, burada yaşarım, şuralara gezmeyi severim, şu tür kitaplar okurum vesaire diye kendimi anlatırım. Yani bir farkındalık oluştururum. Beni tanımasını sağlarım. Birinci basamak budur. Önce kendini tanıtmak. Farkındalığı anlattığımıza göre bir sonraki videoda müşteri yolu basamaklarından ikincisi olan etkileşimi anlatacağım. Görüşmek üzere.